Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir rivayete göre Hazreti Hasan ve Hüseyin kucağındadır, onları öpüyor, okşuyor. Bir rivayete göre komşunun çocukları, kendisine komşu olanların çocukları gelmiş Peygamber Efendimizin kucağında oturmuşlar. Peygamber Efendimiz onlarla uğraşıyor, onları öpüyor, okşuyor. Bir rivayete göre torunları, bir rivayete göre komşunun çocukları. O esnada sahabe-i kiramdan bir tanesi orada oturuyor. Ya Resulallah bunlar kimdir diye soruyor. Peygamber Efendimiz de eğer torunları ise diyor torunlarım, komşu çocukları ise diyor komşu çocuklarıdır. Diyor ya Resulallah benim 10 tane çocuğum var, bugüne kadar hiçbir tanesini öpmedim. 10 tane çocuğum var, hiçbir tanesini öpmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vermiş olduğu cevap çok enteresandır. Cenab-ı Allah senin kalbinde merhameti çıkartmışsa ben ne yapabilirim? Merhamet etmeyene merhamet.